Ben lisans dönemimde adli psikoloji alanına ilgi duymaya başlamıştım. E, suç, suça itilme nedenleri, mağdur rehabilitasyonu gibi konular özellikle çocuk penceresinden ilgimi çekmeye başlamıştı. E, mezun olduktan sonra adli psikoloji alanında master yapmak istedim ve yaptım. E, onun sonrasında da eğitimini aldığım alanda çalışmak, adli psikolojinin pratikteki uygulamalarını görmek üzere konuya ilişkin bir kurumda çalışmak istedim. O dönemde cezaevine psikolog alımları vardı. Ben de bu konuyla ilgili başvurdum ve atanarak çalışmaya başladım. Şimdi şu anki sistemde cezaevinde psikolog olarak çalışmak için bir kere dört yıllık psikoloji lisansı bitirmek ve K P S S puanı ile atanmak yeterli görülüyor. E, Kişi kuruma başladıktan sonra hizmet içi eğitimlerden geçiyor tabii bazı. Yani mesleğe başlamadan bir eğitim yok. Ama ben kendi adıma adli psikoloji yüksek lisansı yaparak ve tezim süresince cezaevi deneyimi yaşadığımdan biraz daha donanımlı ve hazırlıklı başladığımı söyleyebilirim. E, cezaevinde psikologların sorumlulukları hem tutuklu hem de hükümlüye karşı hem de personele karşıdır. E, tutuklu veya hükümlü açısından baktığınızda mevzuat gereği yapılması gerekenler şunlardır. E, kuruma her yeni gelen tutuklu veya hükümlü ile kurumu tanıtmaya, kişiyi tanımaya ve yönlendirmeye yönelik bir görüşme yapmak. Ee, onun dışında hem dilekçe yoluyla başvuran hem de gerek kurum idaresi, gerek revir, gerekse de infaz koruma memurları tarafından yönlendirilen tutuklu veya hükümlülerle bireysel görüşme yapmak. E, aynı zamanda ihtiyaç halinde kişiyi yine görüşmelerle takip etmek, bireysel görüşmelerde genel olarak yaptığımız işi kısaca kişiye farklı konularda kısa süreli danışmanlık vermek, kişinin kuruma uyum sürecinde destek olmak, kişiyi yönlendirmek, gerekirse ilgili birim ya da farklı dış kurumlara yönlendirmek, bunlar e, psikiyatri servisleri olabilir. E, bunlar olarak özetleyebilirim. Ayrıca bireysel görüşmelerin yanı sıra alkol madde bağımlılığı, öfke kontrolü gibi konularda grup çalışması yapmak da benim görevlerimden biridir. E, yalnız bu grup çalışmalarının eğitimleri bakanlıkça veriliyor ve sonrasında bu grupları kurumda açmamız bekleniyor. Tabii bunların dışında psikolog kendine yeterli hissettiği alanlarda ve konularda grup, grup çalışması yapabilir. Bunlar empati olabilir, yaratıcı drama gibi konular olabilirler. Ee, aynı zamanda tutuklu ve hükümlülerin ailelerine yönelik olarak çalışmalar da yapıyoruz. Ee, bu gibi tutuklu ve hükümlüye yapılan birebir uygulamaların yanında ayrıca psikolog tutukluyla ilgili olan disiplin kurulu, oda yerleştirme, kurumda çalıştırma, şartlı tahliyelerde gerekli olan iyi hal kararı vesaire gibi konularda işlem yapan idare ve gözlem kuruluna ve eğitim kuruluna üyedir ve buralarda imza yetkisine sahiptir.
Ee, ve eğer gerek varsa personel ile ilgili sorumluluklarımızı şöyle özetleyebilirim. Eğer ihtiyaç duyulursa e, bu ihtiyaç duyan personelle görüşme yapmak ve personele yönelik eğitim ihtiyacını belirlemek ve bu eğitimleri vermek ya da organize etmek. E, sorumlu olduğumuz işler bunlardır kısaca. E, cezaevinde bir psikoloğun günü o kurumun yapısına, tipine, yani hangi tip cezaevi olduğuna, e, tutuklu veya hükümlü sayısına göre değişir. Mesela benim çalıştığım kurum genel olarak tutukluların kaldığı bir cezaevi olduğundan sirkülasyon çok fazla oluyor. O nedenle kuruma her yeni gelenle yapılan ilk görüşmeler oldukça fazla zaman alıyor ama e, bir hükmevinde mesela sirkülasyon çok az olduğundan dolayısıyla bu iş çok zaman almaz. Ben sabahları ilk görüşmeleri yapıyorum. Öğleden sonra ise duruma göre devam eden bir grup çalışması varsa grup çalışmamı yapıyorum ve sonrasında dilekçeyle başvuranlarla bireysel görüşmeleri yapıyorum. Öğleden sonra, öğleden sonrasında ve öğle arasında hemen önce ya da sonrasında eğer varsa tabii ki aile görüşmeleri gerçekleşiyor. Tabii bütün bu görüşmelerin kaydının tutulması ve U Y A P sistemine girilmesi de var. Disiplin kurulu, eğitim kurulu gibi kurulların toplantılarına katılım da şarttır aynı zamanda. Yani e, genel anlamda bakarsak benim bir günüm oldukça yoğun geçiyor. Cezaevinde psikolog olarak çalışmanın en olumlu tarafı bağımsız çalışmak bence. Yani kendi programınızı kendiniz yapabiliyorsunuz. Yaptığınız işten direkt olarak siz sorumlusunuz. Ya bu sorumluluk ve yetki alanı özelliği cezaevinde psikolog olmanın en olumlu yanı bence. Ee, biz psikologların ceza infaz kurumlarında geçmişi çok uzun değil. Ancak ceza infaz sistemi çok eski bir sistem. E, bu kadar eski bir yapının içinde yeni bir unsur olmanın sıkıntılı tarafları var. Çünkü sistem henüz bizi içine sindirmiş değil. E, güvenliğin birinci planda olduğu kurumlar olduğundan eski mentalite bizi güvenlik zafiyeti oluşturan bir unsur olarak değerlendirebiliyor mesela. Ya da eskiden buranın psikoloğu da doktoru da sosyal çalışması da bizdik gibi bir bakış hissedilebiliyor. Yani bize biraz tepeden inmişiz ve onların düzenine çomak sokmuşuz gibi yaklaşabiliyorlar. Ama tabii bunlar zaman içinde azalan şeyler. Ceza infaz kurumlarına ilk giren psikolog arkadaşlar bunun sıkıntısını çok daha fazla hissetmişlerdir. Bizim için durum daha iyi durumda. Yani ve yeni arkadaşlar için daha da iyi olacak diye düşünüyorum. Bizim çabamız, kendimizi açık ve doğru bir şekilde karşı tarafa ifade etmemiz ve iletişimden kaçmamamız da önemli tabii. Yeni olmanın bir sıkıntısı da görev tanımları vesaire olduğu gibi e, Avrupa ülkelerinden kopyalanmış bu görev tanımları. E, bunlar da tabii şimdi sistem içinde tam oturmadığından bir karmaşa olabiliyor. Ama bu da tabii zamanla ve bizim çabamızla üzerine girecek bir durum.
Hmm, bu alan gelişmesi gereken bir alan. Gelişme sınırlarındaki potansiyelin biz olduğunu düşünüyorum kesinlikle. Yani biz alana katkı sağladıkça gelişecek. Akademik alanda çok ciddi ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Yani Türkiye'de tutuklu ve hükümlülerle ilgili suça karışma nedenleri, suç ve psikopatoloji, rehabilitasyon yöntemleri gibi konular çok bakir alanlar. Yani bu ve benzeri konularda Türkiye'de yapılmış çalışma sayısı çok ama çok az. Bu kurumlarda çalışırken bu gibi çalışmalar yapmak hem mesleki doyumu arttırır hem de alana katkı sağlar. Onun dışında bu kurumlarda çalışmayı düşünen arkadaşlara ceza infaz kurumlarının diğer kurumlarda farklı olduğunu bilerek gelmeleri gerekir. Yani şimdi sabahları kapıdan girmenin bile prosedüre bağlı olduğu, kuralların çok katı olduğu bilerek gelmeleri. Yani siz, sizin şimdi aynı kurumda iki yıl çalışıyor olmanızı düşünelim ve o kapıdan her gün X-ray cihazından girmeniz. Yani her gün aynı şekilde kapıdan geçerken e, sinyale neden olacak ayakkabı, kemer, saat, takı, anahtar ve benzeri her şeyi X-ray cihazından geçirmek ve kendinizi de X-ray kapısından geçirmek durumundasınız. Mesela cep telefonu kullanamayacaklarını bilerek gelmeleri gerekiyor. Şimdi biliyoruz cep, cep telefonları hayatımızın ayrılmaz bir parçası haline geldiğinden buna alışmak çok zor. Bunların yanı sıra çalışacağımız kitlenin tutuklu ve hükümlülerden oluştuğunu, yani genel olarak eğitim ve kültür seviyesinin çok düşük olduğunu da bilmeleri gerekiyor. Çünkü kültürün düzeyinin zayıf olması çalışma güçlüğünü de arttırıyor, fazlasıyla da yaratıyor. Ayrıca gelecek arkadaşların az önce bahsettiğim sistemin e, psikologları henüz içine sindirememiş olmasının sonucu olan davranış ve tutumlara karşı da hazırlıklı olmaları gerekiyor bence. Tabii bu gidecekleri kurumun şartlarına göre değişmekle birlikte psikolog için hazır bir ortam olmayabilir. Kişinin kendini kabul ettirmek için mücadele vermesi gerekiyor kesinlikle. Buna da hazırlıklı olmak gerekiyor ve hemen pes etmemek gerekiyor. Hmm, Son olarak şunu söyleyebilirim. Tabii ki bu alanda çalışacak psikologlara ihtiyaç var.